1, 2, 3. SLM Kınık. Çınar ve meğmıt Among Us'ta. Abi şu kapı da birazcık değişik gibi. Sanki bugün ev birazcık değişik abi, fark ettin mi? Yo, ben evi değiştirdim. Yeni eşyalar alacağız dedim ya. Ha, bu koltuk da amma güzel. Kapı da bayağı yakışmış ama birazcık kısa. Değil mi? Evet. Bu arada sen dedin ya video fikri olarak Among Us. Video öncesinde. Yani Backrooms'tan çıktıktan sonra bana fikir verdin ya. Among Us'a gidek mi diye. Evet dedim, ne olmuş ki? Ben hazırladım. Yok artık, Backrooms'tan daha yeni çıktık abi. Nasıl yaptın? Daha yeni film izledik. Şimdi uyumayacak mıydık? Aslında uyuduk sayılır. Çünkü film izlerken yarısında uyuduk. Ve bir dakika film 5 saatti. Yani 2,5 saattir uyuyoruz. Ondan sonra filmi durdurduk zaten abi. Nasıl yaptın? Aslında ben uyumadım ki. Benim hiç uykum gelmedi. Direkt gittim. Orada çalışmalarımı yaptım. Profesör neresi dedi. Ben de Among Us dedim. Neresi dedi. Uzaydaki dedim ben de. Oksijen olan mı? Evet dedim. Böyle ayarlamalarını yaptım işte. Neyse ben devamını o portalın yanında anlatayım. Hadi gel. Tamam abi, geliyorum. Ana portalda amma güzel ya. Güzel dediğime bakma. Minecraft portalıyla aynı. Ha, portalı da bayağı iyi he. Şekil yapıyorsun. Teşekkür ederim. Çok. Bir şey değil abi. Hadi o zaman girelim. He, bu arada bir şey söyleyeceğim. Orada ağzımız olmayacak. Niye? O kadar uğraşmak istemedim. O kadar uğraşmak istemiyorum. Zaten 2,5 saatte anca bunu yapabilirim. Hem bir de oradaki adamlar bizim gibi çöp adam. Yani böyle Among Us şekilde bekleme. Tamam o zaman. Hadi gel. Gidelim.
Hadi gel o zaman şuradan girelim portala, yapalım Among Us'ta ne olduğunu. Hop. Aha geldik. Bak ağzımız yüzümüz yok ama olsun. Hadi. Hadi. Hadi gel o zaman. Biz de şuradan gidelim bak. Sadece şunlar var mı? He, bu arada ben burada gizli bir yer ayarladım. Bak hiç kimseye söyleme. Aa! Oğlum sus sus. Ana abi özür dilerim. Ben kime anlatıyorum ya? Yemin ediyorum bak dışarısı uzay, görüyor musun camdan? Bizden hiç şüphelenmemeliler. Yoksa bizi atarlar. Cidden mi? Evet oğlum, ben ne şakasını yapacağım? Deli mi ye? Deli mi ne ne? Ne? Deli mi ne ya? Hadi gel o zaman beni takip et. Herkes ayrılıyor zaten yavaş yavaş. Hadi gel. Beni takip et. Bak burada kameralar var. Bu kameralardan izleyeceğiz, tamam mı? Tamam abi. Dur dikkat edin, çok ses çıkarmayak. Sarı şurada duruyor. Sarı bakalım ne yapıyor, bakacağız. Hadi o zaman kameralara bak. Bak son bir kez daha yürüyorum bak. Katilin buraya geldiğine dikkat et. Gelirse kapıyı kapatıyoruz, tamam mı? Ya da kapıyı kapatak ya. Sen kapat, ben kameralardan bakıyorum. Tamam abi. Dur ilk önce bir sarıya bakak. Sarı elektrik problemi yapıyor. O masum. Kırmızı geri dönüşüm kutusuna çöp atıyor. O da masum. Mor birden 10'a kadar sayma görevini yapıyor. Bu da bayağı kolay yani. Bunu niye ekledilerse. Neyse. Bakalım pembe ne yapıyor? Pembe de kart görevini yapıyor. Hiç sevmediğim bir görev. Çünkü kardeşim hızlı yapıyorum saymıyorsun. Tamam orada olur. Normal yapıyorum, çok yavaş yaptın diyor. Ondan sonra çok yavaş yapıyorum. Normal yaptın diyor. Allah Allah, delirmiş.
Neyse. Hadi gel bir turuncuya bakalım. Turuncu kod görevini yapıyor. 1 2 3 kodu. 1 2 3 4 kodu. Amma da kolay bir kod. Çünkü ben yaptım. Neyse. Şimdi bakalım yeşile yeşil ne yapıyor? Şuradan bir bakalım. Ben hayal mi görüyorum? Abi evet, galiba hayal ya da hayal olmayabilir. Mavi yeşilin kolunu kesmiş. O zaman katil o. Bir El Fatiha okuyak yeşile. Neyse eve gidince okuruz ya. He, bu arada sarıya da göstererek mi? Olur. Dur sarıyı da çağırak, kameralardan çıkak. Pit sarı. Efendim. Gel şurada kameralarda ne yakalayacaksın? Mavinin katil olduğunu. Nasıl ya, kameralar farklı bir yerde değil mi? İlk bir tane var zaten. O da tek bir yeri gösteriyor. Yok, burada 6 tane var. Herkes gösteriyor. Biz hariç. Sizi gösteriyor. Ben buradan gözetliyorum. Gel bak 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 bak. Mavi ne yapmış? Ne yapmış, hadi bana da gösterin. Bak mavi burada yeşilin kolunu kesmiş. Neyse o zaman ben gidiyorum. Bay bay. Ya dur bekle bizi. Ya ben diğerlerini açıklayacağım oğlum. Diğerleri de bize güvensinler. Neyse Mehmet hadi gel biz de gidelim. Şöyle onu şikayet edek. Aramızdan yeşil gitti ama olsun. Bizim için gitti. Zaten bunlar bot oğlum. Bunlar canlı bile değil. Ana ben de canlı sanıyorum. Evet oğlum, hatta o Minecraft'takiler bile gerçek canlı değildi. O Steve bile. O Steve sadece kod. O kodu silsek var ya yok olur. Aslında ben o kodu sildim. Onu atlattıktan sonra o kodu sildim. Among Us'a ekledim. Şimdi de maviyi sileceğim, yeşili geri getireceğim. Çünkü o kurban olmasın. Ya da oğlum boş ver lan. Bunlar zaten bot. Daha çok insan olursa daha çok su gider. Evet abi. Bir dakika lan, bunlar bot, su içmezler ki. Elektrik harcar. Elektrik de harcıyorlar. O zaman bunları hiç de canlandırmıyor oğlum. Boş ver ya.
Sanki bizim çocuklar. Allah Allah. Neyse hadi gel biz de şunu report edelim. Hadi. Şuraya gidelim. Kardeşim. Mavi katil. Hayır ben değilim. Bana suç atıyorlar. O zaman yeşille sen niye aynı yerde gittin? Ve yeşil öldü. Çünkü siyahlı öldürdü bunu. Demek ben öldürdüm he? O zaman nasıl görmedin de sen report butona basmadın? Canım istedi. Sana ne? Canı istedi yani. Arkadaşın gözünün önünde öldü ve o katil seni de öldürmedi. Öyle mi? Tamam kardeşim, inandık. Aras Kargo. Sarıya da soralım istiyorsan. Sarı, biz sana göstermedik mi? Evet abi, yemin ediyorum gösterdiniz. Kameralarda onlar. Ben de pembe moru açıkladım. Pembe mor turuncuyu açıkladım. Onlar da biliyor hatta. Yani sana 6 kişi oy verdi. 7 kişiyiz. En başta 8 kişiydik. Senin yüzünden 7 kişi kaldık. Şimdi biz seni atacağız. 6 kişi kalacağız. Ama sonra beyaz ve siyah gidecekler. Teşekkür ederiz ve beyaz siyah, beyaz ve siyah. Rica ederiz. Aslında bizim adlarımız, şu beyazın adı meğmıt. Ben yani siyahlı Çınar. Yani kolay gelsin kardeşim, hadi onu atalım. Hop. Zızızızız. Katil mavi. Crewmate'ler kazandı. 5 dakika sonra. Mehmet amma da yorulduk ya. Vallahi yemin ediyorum Among Us'ta amma zormuş. Şu yeni aldığım koltuk da amma rahat ha, değil mi? Evet abi. Bunu iki katlı yapmaya boş verek ya. Ben başka bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunu satacağım ben geri. Bizim koltuğu da sattım zaten. Bunu da satacağım. Başka bir koltuk alacağım. İkili koltuk. Neyse o zaman hadi. Birazcık film izleyek gel. Sonra da yatarık. Hadi. Son.